Hazır mıyız? Tamam. <laughs> Diye bir dakika. Benim dikkatimi dağıtıyor. Ah. <laughs> Tamam, hazır.
Prikşın Fışkın.
<laughs> Prikşın'a da uydu ha.
Evet.
Çok tatlısın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Fena değilim.
Biz evden çıkmayan giller.
Aynen öyle.
Bize yaradı pandemi, onu konuşuyorduk da biraz önce.
<laughs>
Biz evden <laughs> çıkmayan giller örgümüz ve kitaplarımızla diye. Nasıl geçiyor?
Vallahi fena değil. Yani bir başta bir eyvahlar olsun dediğim zamanlar oldu. Yani hala yaptığım iş nedeniyle zorlanıyorum ama yine de o durma halini lehime çevirmek için elimden geleni yaptım. Baktım hani sonu yok.
Bir de sen şarkıyı çıkardın. Daha böyle aman.
Aynen. Taze taze dönsün talihim dedim.
Kim dedin?
Bir döndü ki.
Ama ne dilediğimize bir dikkat edelim ya.
Bir döndü. Aynen öyle. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok hayat.
Heykel alaka bir şey soracağım. Banyoda şarkı söylüyor musun?
Vallahi <laughs> çok söylerdim.
<laughs> Ha, banyoda güzel çınlıyor ya. Ha, değil mi?
Yani lise zamanlarında çok söylerdim. Ama şimdi pek değil.
Profesyonel olana kadar diyorsun.
Pek çok ses geçiriyor oturduğumuz bina. <laughs> Ama şöyle bir hikayem var. Yıllar önce üniversite zamanında kaldığım evde anladığım kadarıyla çok söylüyormuşum. Sonra bir şekilde bir üst kat komşu geldi böyle apartmanla ilgili. Birkaç kişi paylaşıyorduk evi. Ya bir şey soracağım dedi. Biz dedi yukarıdan ailecek dedi bir ses duyuyoruz dedi banyodan. Siz mi söylüyorsunuz? Evet ben söylüyorum. O zaman da daha başlamamıştım profesyonel olarak bir yerde sahneye çıkmaya falan. Hani ilk reaksiyonu banyodan aldım diyebiliriz aslında.
Bak, ne güzel yerden sormuşum.
Evet, evet, evet.
Ve şey dediler değil mi? Ya biraz daha söyler misiniz?
Ay ben de rahatsız oluyorsunuzdur diye hep ortada. Yok tamamlarsanız çok iyi olur <laughs> demişlerdi.
Ha, şarkıyı yarım bırakıyor bir de. Bak. Ben
Dergiden ilişki testi çözdün mü?
<laughs>
<laughs> Çözdüm.
Kız 17'simizde aldığımız kozmopolitanlarda çözdüğümüz.
Tabii canım şimdi. Aynen çözdüm, çözdüm. Ama hani o çözerken de hep stratejik cevaplar vermeye çalıştım. Kafamı tutamadığım için ben şimdi böyle cevap verirsem bunun sonucu öyle çıkabilir ama benlik değil yani ama çözdüm.
Hala yapıyoruz mu acaba röportajlara mesela cevap verirken? Yani gerçekten söylemek istediğimiz şeylerimizi söylüyoruz yoksa okuyacakları düşünüp mü cevaplıyoruz?
Yani ortamına bağlı. Valla bu saatten sonra ben artık gerçekten söylemek istediğim ne varsa onu söylemeye çalışıyorum ama hani kariyerimin başında çok geriliyordum, heyecanlanıyordum ve kontrol etmeye çalışıyordum anlatmak istediklerim. İşte böyle yaş ilerledikçe bir rahatlama geliyor insana.
Bir umursamıyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Ta ileride neler olacağız kim bilir.
İşte kendine daha çok yaklaştıkça o özgürlük duygusu geliyor herhalde. Bak hala çok ciddiyim.
Bak çok tatlı ama çok tatlı anlatıyorsun.
<laughs> O zaman ikinciye geçiyorum.
Haydi çök bakayım o zaman öbürde.
O zaman ikinciye geçtim. Ay.
Psikoloğa gidiyor musun? Şu an hayır ama epeyce gitmişliğim var.
Faydasını gördün mü?
Faydasını gördüm.
Yaşa.
Ama istemek lazım. Hani zoraki yapılacak bir şey değil. Kişisel çabanın da çok etkili olduğunu düşünüyorum. Hani ne kadar çok gitse de insan eğer kafada bazı şeyleri değiştirme cesaretini gösteremiyorsa bir yere varılmıyor.
Hmm. E çünkü kendini açıyorsun. O biraz böyle bile isteyerek gitmen gereken bir durum herhalde. Eğer ekstra bir durum yoksa yani.
Yani açıyoruz da neyin ne olduğunu kendimiz de aslında bilmiyoruz. Bu hayat enteresan. Ben böyleyim, ben şöyleyim gibi tanımlarla geçiyor ilk gençlik yılları. Artık hani onlardan uzaklaşmaya çalışıyorum. Hani o gittiğim seanslar ona yaradı diyebilirim.
Ha güzel. Ya bir şey soracağım bir de bu bende çok oluyor, sende de oluyor mu?
Sor.
Eski röportajları okudum. Ay ne çok biliyormuşsun. Ay ne bu da böyle bilmiş bilmiş cevaplar diye.
Tabii canım, kesinlikle. Kendi bu kontrol takıntımla ilgili bu psikoloğa bir şey bağlayabilirim. İlk gitmeye karar verdiğim zaman bayağı önden hazırlık yaptım ben. Şimdi şu dönemi anlatacağım. O bittikten sonra öyle oldu. <laughs> Bayağı hani senaryo çalışır gibi.
E.
Anlattım, anlattım, anlattım. Dedim ki bitti. Şimdi başlıyoruz <laughs> dedi doktor. Zaten sıkıntı zaten bu dedi.
Ha.
İşte. Geçtim üçe.
<laughs> Geç bakalım. Bireyi ya.
Bir ay bak kazık geldi. Bir film karakteri olsan hangisi olurdu? Ay vallahi zor hakikaten. <laughs> Dur, çantam nerede benim?
Birden, birden sorunca değil mi? Dur, şeyimiz var ya, aramız var.
Film şeridi gibi geçti gözümün önünden. Ne olabilir, ne olabilir?
Bütün filmler geçiyor değil mi?
Ha, buldum.
Ha.
Grease.
Ha, bana bunlarla gel. Ay çok yakışır.
Evet, Rizzo. Rizzo olmak isterdim.
Çok tatlısın. Oldun gitti kız.
Oldum mu ya?
Oldu. Oldu.
Neymiş, neymiş? Sinirlendiğinde nasıl başa çıkarsın? Huu!
Woo!
Şimdi benim böyle <laughs>
Sen sinirleniyor musun ya?
benim bir deli damarım vardır ki ya biz böyle elektrikli bir aileden geliyorum ben.
Gerçekten.
Fışkın yani. <laughs> O tabii hani ister istemez o aile aktarıyor insana onu.
Fışkırırcasına.
İşte bütün bu soruları alt alta sıralarsak gerek kendi çabalarım, gerek gittiğim psikologlar sonucunda artık <laughs> mümkün, aynen öyle.
Yalnız bütün hepsi derli toplu çıkmamış bu soruların. Psikoloğa gidiyor musun?
Mümkün olduğu kadar asabımı bozmamaya çalışıyorum ama derin nefes almaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsun mesela?
Hakikaten çok tepemin atması lazım kontrolümü kaybetmek için. Ama ondan sonra da çok uzun zaman alıyor kendimi toparlamak. Bayağı antrenman gibi uğraşıyorum.
Hani basit bir konuysa ve önceden hani bir anda tavana çakıyorsa artık o kadar olmuyor. Valla oldu bu pandemi hikayesi ayyuka çıktığında evin içinde tabii yani kolay iş değil o.
Soramadım soruyu, anlatın siz. Ha böyle aynı evde. Ha dur tabii. Değil.
Şimdi hani her günün değerini bilmeye çalışıyorum. İşte becerebildiğim kadar tabii.
Yaşa be. Peki iyi gelmiyor mu şarkı söylemek? Sen niye sinirleniyorsun ya?
Çok iyi geliyor, gelmez mi?
Evet.
Söyleyemiyorum 7 aydır.
Ay doğru söyle.
<laughs>
Ondan tabii. Ondan bastı.
Ben tekrar banyo performanslarına başlayayım ya. <laughs> Eve gidince.
Aa, şu 7 ay bak boşu boşuna.
<laughs> Çok zorlandım. Yani başladığımdan bu yana hiç bu kadar uzun ara verdiğim olmamıştı.
Hatırlatmasam. Eminim.
Hakikaten o bir sürü şeyi dengelememe çok yardımcı oluyor. İşte kaybedince insan kıymetini anlıyor sahip olduklarının.
İşte belki o yüzden bu mücbir sebep bize bunu anlatıyor.
Evet.
Güzel.
Yalnız banyodan yayın da çok güzel olmaz mıymış ya kafanda şeyinle?
Vallahi.
Yapan yok yani bir yandan.
Banyodan yayın yapsana.
Evet.
Klozete oturup.
<laughs> Öyle değil ya.
Önüne de mikrofonu koy. Ay öğrenemedik biz.
Jenerasyon yüzünden yaşlı kaldık hemşire, ondan ya ona mı yetişeceğim buna mı yetişeceğim?
İşte çok hızlı her şey. Onu da indirmen lazım, bunu da bindirmen lazım. Anlayan jenerasyona kakalamak lazım.
Yani
Ben beni anla Mustafa'ya kakalıyorum, oluyor bitiyor yani.
<laughs>
Çocuklar şununla ilgileniverin diyorum, yürüyorum yani.
ha yardım alıp değil mi? Doğru.
Anlamıyorum abi.
Doğru.
Her şeyden anlamayayım zaten ya.
Bir de rahatlık gerekiyor ya.
İstemiyorum.
Biz başka bir disiplinden geldiğimiz için ben hani günaydın yapamıyorum.
Sabah uyandığım anda böyle ay uyandım, günaydın.
Yani yapamıyorum.
Yapamıyorum, ben de yapamıyorum. Utanıyorum.
Yapamıyorum.
Hadi bana soru sorun falan. Bir kere yaptım soru cevap, nasıl cevaplayacağımı şaşırdım.
Ay bir de onun orasına onu yapıştır, bunun burasına bunu yapıştır falan.
Bir de bana hani bana soru sorun ne ya? Neyse büyük konuşmayayım, yaparım yarın bir gün yine.
Ben bir tane post atana kadar yarım saat, ay imla hatası var mı?
D'ler ayrıldı mı?
Kelime TDK falan, yakın gözlükte bu ne ya? <laughs>
4 kelime. Birincisi. Boğaz, gırtlak, boyun, boyun. Boyun, ek mi alacak o? Tamam. Cepte. Tamam. 2. Kıl. Tamam. Boyun, boyun kılı. Boyundan kıllı. 3 ile 4'ü anlatsak. <laughs> Boyundan kıllı ne ya Allah aşkına. <laughs> 3. Hemen. Aa, ciddiyete bakar mısın yalnız?
<laughs> Tabuda falan da böyleyim ben. Bir dakika.
Hı.
Onu nasıl anlatabilirim?
Boynum kıldan ince olmak.
Yay! Yürü be. <laughs> O zaman efendim buyurun buyurun.
Şimdi ben anlatacağım şimdi. Hazır mısın?
Ay çok heyecanlı.
Ay ilk defa ben de elime şöyle karıştırayım falan. Kimse görmesin.
Hemen yürüdüm.
Kız ben bunu nasıl anlatırım?
Bir daha çek. <laughs> 50 lira alayım. <laughs> Beğenmediysen.
Beğendim. Ama ben böyle bir şey duymadım ki.
Yapma ya. Sözlük. Hatırlatırım. Şalak.
Nasıl? <laughs> Hiç bilmiyorum.
Humble.
Hayır. Peki. Aa, çok...
Allah. Sen bu kadar... Ben nasıl bileceğim acaba?
Ne ki bu? Ben anlatamayacağım ki sen bileceksin.
Eyvah. Yapma ya.
Dur şimdi.
Tamam. Kaç kelime? 3 kelime. Okey.
Ama böyle bir birleşik kelime birincisi. Yani bir arada konuşacağım çünkü çok zor. Şimdi anlayacaksınız niye şey yaptığımı. Dur şimdi.
İkinciyi anlatıyorsun. Peki. Kör. Hı. Tamam. Ek falan var mı? Yok. Kör. Bir. Tamam. Birinci kelimenin ilk kısmını anlatıyorsun. Böldün kelimeyi. Okey. Yumruk. Dövüş. Dayak. Yumruk. Güç. Kuvvet.
Eylem. Nasıl anlatılır o sessiz bilemedim yani. Eylem.
Yumruk. Ben kelime söylüyorum tabii, olmadı. Tamam, yumruk, masa. Vurmak. Tamam, vur. Tamam, okey. İkinci kelime kördü. Tamam, ikinci kısmı birinci kelimenin. Sağır. Duymamak. Ha. Vurla sağırı vurdum duymaz mı ne? <laughs> Vurdum duymaz. Kör. On, üçüncü, ha. 3, tamam.
Anlatacağım anlatırsam var ya.
Tamam, elma yedin. Elma değil mesele, ısırmak. Tamam, olgun ikiye böldün. Tamam. Isırmak ne? Ha, meyve ne? Ha, meyve. Öyle bir meyve ne? Kayısı mı? O renk. Ha, böyle ayva. Vurdum duymaz kör ayva. Ayvaz mı? Ama çok zormuş. <laughs> Kazandık. <laughs>
Bu ne Ya vurdum duymaz kör ayvaz.
Gerçekten. Kör ayvaz. Evet, evet, evet.
Bakacağım. Oradan baksanıza söyleyin bu ne demek hakikaten?
Çok kullanılır aslında ya.
Anlattım ya. Fakat bırak ben anlattım sen anladın ya.
<laughs>
Helal olsun be.
Bu kadar mı? Bir tane daha mı var yoksa? Ha.
İstiyor musun bir tane daha?
Ay bilmem ki. Ay o zaman hadi.
Bak bu böyle oluyor. Bu köşe böyle seviliyor.
Gaza gelmek. Çok eğlenceli.
Oo, Prikşın. İki kelime. İkincisi.
Hı hı.
Devrilmek. Tamam, dursun mu?
Hı hı.
Yatmak, düşmek, devrilmek. Tamam. Keseceğiz onu. Tamam. Birinci. Ağaç. Orman. Evet, orman cepte, ağaç cepte.
Hı.
Ekleyecek miyim ağaca? Hayır. Yok. Dur, iki kelimeydi. Ağaç devrilmek. Aa dur, ne? Peki ha. Çam devirmek.
Süsleyecektim, yılbaşı süsü arıyordum. <laughs>
Çok güzelmiş ya. Ben bile çok seviyorum bu bölümü ya.
Woo!
Friends mi Seinfeld?
Friends. <laughs>
Daha Seinfeld'i duymadı ha.
Seinfeld'i de çok severim ama ben bayağı yani hasta seviyede Friends'çilerdenim.
Friends'cisin.
Evet, evet, evet. Kaç kez başından sonuna izledim bilmiyorum.
Ben de.
Terapi gibi geliyor. Hatta ay yine mi başlasam dedim geçenlerde. Çok severim.
Bu bir işaret, başla bari. O zaman bu sorumuz da tabii onunla bağlantılı olarak. Joey mi Chandler mı?
Ay Chandler. <laughs>
Chandler. Ne iş yapıyor Chandler ya?
Ya hep bilmiyorum.
Belki anlamışsındır diye.
<laughs> Hiçbirimiz bilmiyoruz.
Kimse bilmiyor değil mi?
Hayır. Evi kaybettiler o yüzden ya.
<laughs> Evet, şimdi onu.
<laughs>